Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bu iki buçuk yaşında eke dişi dumanlım. Aferin kızım. Bir hafta on gündür böyle kuşların yanına katıyorum, nefeslendiriyorum. Şimdi yerde iki tane kuş var. Kuşu da yeni attım. Muhtemelen inmek için çok saldıracak ama bakalım ne yapacak, ben de merak içindeyim. Bu kuş yavruyken başka yerde uçuruyordum. Getirdim burada. Orada sade taklaya dönmüştü. Eski yerimde. Burada işte taklayı hızlandırdı falan. Ondan sonra yüksekten yüksekten oyun tutmaya başlamıştı. Şöyle sekiz on metrelere dalıp sekiz on takla çıktığı oyunlarını izliyordum burada ki bir gün yoğun bir rüzgarda attım salak gibi. Şu bakın kavak ağacıyla arkasındaki binayı görün. O kavak ağacının oralara kadar, ortalara kadar düşüyordu yani bir yedi sekiz metreye. Ondan sonra dediğim gibi sekiz on takla yapıyordu. Rüzgar da yoğun olduğu için şu binaya doğru itti rüzgarını. Orada bir de rüzgarın etkisiyle de bir de ters takla yaptı. Küt o binanın çatısına çakıldı. Bildiğiniz çakıldı yani. Kuş üç saat dört saat o çatıda öyle kaldı. Normalde hemen gelmesi lazım. Hiç çatı bilmeyen kuş, karnı aç, yerde kuş var. Hani ne olur illaki atlar gelir, bir sersemliğini atar. Abi üç dört saat yok kuş piyasada. dört saat sonra bu kuş indi. <clears throat> İnerken de altı dolu vura vura böyle geliyor. Ama rüzgar da yoğun olduğu için kanat sesini alamıyorum. Normalde çok şamatalı bir kuş. Dedim herhalde rüzgardan sebep kanat sesini vermiyor. O gün öyle soktuk kümese. Ertesi gün aldım kümesten. Yani bir sıkıntı görmedim hiç kuşta. Kuşu gene kaldırdım. Direkt elimle attım. Başladı uçmaya. üç dakika beş dakika derken kuş şu sol tarafta, arka tarafta şuralardaydı. Abi oradan bir kapatsan gel direkt kavak ağacının içine gir kuş. Direkt yani ha, ne yere geldi ne çatıya gitti. Direkt o ağacın içine girdi. Ulan dedim bu kuşa ne oldu ki böyle?
Neyse ağaçtan da indi. Ağaçtan inerken bu sefer <coughs> olayı çözdüm ben. Kanat düşmüş, yamuk böyle. Hala o halde böyle hala takla atarak inmeye çalışıyor hayvan. Meğersem işte bir gün önce ters dedi. O rüzgarda ters deyince çatıya vuruyor, kanadını incitiyor bu. Aferin. Ben de fark edememişim işte. Yani artık kavaktan aşağı indiğinde hem kanadı yamuk çalışıyordu, hem de yere indiğinde hayvan bildiğiniz kanat yere düşmüştü böyle. Tam iki aya yakın o şekilde kanat yerde ve yamuk durdu. İki ayın sonunda kanadı iyileşti. Kanat sesi falan gelmeye başladı. Aa dedim, iyi kuş düzeldi. İşte o ara kılı tüyü bilmem neye uçmadı. Eş vurdum, yavru aldım. Bir ara öyle uçurayım dedim. Olmadı. Kuş hani biraz yatmanın etkisiyle nefessiz kaldı. Nefessiz kalınca işte altıda dolu olduğu için buraya inmekte zorlandığında hop hemen kavak ağacı aklına geliyordu. Çünkü öyle bir kere hata yaptırınca bu oyun kuşuna böyle lanet pislik bir huyları var bunların da. Buraya bastıramayınca gidiyordu ağaca, gidiyordu ağaca. Baktım gene olacak gibi değil. Vurdum makasa. Dediğim gibi şu an iki buçuk yaşına geldi. Bu sezon gene kaldırıyorum. Yanında kuşlarla biraz nefeslendirdim. Şu an bir on gündür uçuyor. Ne ağaç biliyor ne çatı biliyor. Direkt geliyor yerde hedefini oynuyor. Yalandan da iki tane kuş açtım. Şu an tam nefeslenmiş sayılmaz. Tam güçlenmiş de sayılmaz. Ama kuşa da fazla kuş açmıyorum ki kuşa dayanamayacağı için. Çok çalışıp da bitirmesin kendini diye. Vallahi şimdilik kuş geçerli bir şekilde devam ediyor. Bakalım. Sonu ne olur bilmiyorum ama. Bakın böyle güzel tatlı tatlı da gezmesi var. Bakın çatılara yakın geçiyor. Çatıyla işi yok. Zaten dedim ya, bir o ters dediği gün düştü çatıya. Ondan sonra çatıya hiç düşmedi ama başı sıkışınca ondan sonraki dönemde kendini kavak ağacına atıyordu. Şimdi kesinlikle bak on gündür uçuruyorum.
Geriden arkadan geldi. Kümeslerin arkasından. Yerde pırıltı olursa ah, şimdi de inmeye gelecek hadi. Bak dediğim gibi hiç ağaçla daha işi yok. Yorulsa da bilmem ne olsa da kendini hemen ağaca sokma hayatta aklının ucundan bile geçmiyor şu an. Eskiden gelirdi böyle yapardı mesela. Hani gücü de bitiyor hemen hop ağaca doğru giderdi. Yavaş yavaş. Sonra hemen o incecik dalları tutardı. Aferin. Güzel de bir inişi var maşallah. Olduğu kadar. Bugün böyle olsun. Baksana açmış ağzını. Daha bunun uçması lazım ya. Bunun aslında yanında kuşlarla daha en az on gün yukarılarda gezmesi lazım. Şöyle yakın göstereyim size. Tam Şahin ya. Şahin gibi tipi var. Bekle kız dur ya. Nereye kaçıyorsun ya? Gel kızım gel gel. Gel gel gel. Gel. Şöyle yapayım. Heh. Bakın şu kız kardeşi. Onun kanatları kesik. Bunu da onu da isteyen olursa sahiplendiririm. Nefes verin uçurun. İsterseniz de damızlık yapın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.